Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kısa bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bu videoda başlıktan da anlayacağınız üzere tarih bölümü okuduğum için pişman mıyım, değil miyim? Buna açıklık getirmek istiyorum. Bununla ilgili görüşlerim neler? Yol kıyısındayım. Çokça araba geliyor geçiyor. Aslında benim dikkatimi birazcık dağıtıyor ama daha iyi bir ortam bulamadım. En azından gene arka planda deniz var. Siz beni dinlerken bir yandan arka planda geçen gemileri de izlersiniz diye burayı bulabildim. Umarım fazla dikkatim dağılmadan dilim döndüğünce bir şeyler anlatabilirim. Aslında videonun ortalarına ya da sonlarına doğru söyleyeceğim şeyi en başta söylemekte fayda görüyorum arkadaşlar. O da nedir? Tarih bölümü okuduğum için hiçbir şekilde pişmanlık duymuyorum. Bunu çok net bir şekilde ifade edeyim. Evet, gerçekten pişman değilim. İşsiz kaldım. 28 yaşım bitti sayılır. 29 oldum. 30'a merdiven dayamış bir insan olarak aslında böyle hani 30 yaş krizi veya 25 yaş krizi, 35 yaş krizi gibi insanların belli başlı dönemlerde yaşamış oldukları krizleri veya krizlerden bir tanesini daha doğrusu ben şu anda yaşıyorum diyebilirim. Böyle 30 yaşına merdiven dayamışken işsiz bir şekilde takılıyor olmak tırnak içinde. Tabii ki insanı çok yoran bir şey arkadaşlar. Mental açıdan özellikle ciddi anlamda tükendiğimi, yıprandığımı ve psikolojik açıdan da çok kendimi huzursuz hissettiğimi söyleyebilirim. Elbette ki bizim bunu yaşamamızda nesil olarak konjonktürel açıdan da çok kötü, çok berbat bir döneme denk geliyor olmamızın da epeyce bir etkisi var bizim üzerimizde olumsuz anlamda maalesef. Ama ben aslında konu başlığına dönecek olursam arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Şimdi tarih bölümü okuyanlar genelde hakir görülüyor, küçümseniyor, hatta aşağılanıyor. Hatta bununla ilgili birkaç yere tabii ki iş başvurum oldu yakın zamanda. Yani daha öncesinde de hep olmuştu. Bu yakın zamanda da oldu ve oranın hani müdürü diyebileceğim bir kişi benim okumuş olduğum bölümü duyunca ya o da çok kötü bir bölüm bitirmiş demiş. Böyle bir tepki vermiş. Çok kötü bir bölüm. Yani tarih bölümünün adeta adı çıkmış arkadaşlar gerçekten. <laughs> İnsan diyecek bir şey bulamıyor. Yani açıktan böyle gidip saçma sapan bir şey okusanız bile o sanki daha hoş karşılanacak tarih bölümüne kıyasla. Böyle bir bakış açısı var, böyle bir algılayışımız var maalesef. Şöyle deniliyor genelde, ya işte bunun kafası sayısala basmıyor, işte sayısal özürlü. En kolay okunabilecek bölümler neler? İşte tarih, arkeoloji, edebiyat gibi sözele dayalı, sözel ağırlıklı bölümler. Sanat tarihini de buna ekleyebiliriz. O yüzden işte bu böyle kafası çalışmadığı için ya bu da gitmiş tarih okumuş, İşte bu da gitmiş edebiyat okumuş canım. Ha, boş beleş birisi. Yani bunun okuyacağı bölümden ne hayır gelir gibisinden. Çok böyle oksimoron, trajikomik bir bakış açısı var toplumun büyük bir kesiminde. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın hiç mübalağa etmeden söylüyorum. En zor ilk 5 bölüm veya en zor ilk 10 bölüm şeklinde bir bölüm listesi oluştursak en zor bazında tarih bölümünü ben kesinlikle ama kesinlikle ilk 10'a yerleştiririm. Çok net ifade ediyorum bunu. Bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Tarih bölümü benim kanaatimce diyeyim, akademik ortamların birazcık havasını solumuş birisi olarak, akademinin kapısını Aralamış birisi olarak, yüksek lisans aşamasına en azından gelmiş birisi olarak bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Gerçekten çok meşakkatli, okumak için ciddi şekilde zaman ve emek ayırmanız gereken bir bölüm arkadaşlar. Tarihle ilgili bizim toplumda zaten o kadar saçma sapan, yanlış, efsanevi şeyler var ki siz bu akademik tarih sürecinin içine dahil olduğunuzda bunların kat be kat fazlasını görmeye başlıyorsunuz. Yani aslında o vakte kadar yanınızda getirmiş olduğunuz, taşımış olduğunuz tarih bilginizin ne kadar noksan, ne kadar yanlış, ne kadar birbiriyle böyle karışmış, hani ortaya saçma sapan bir şey çıkmış vaziyette olduğunu görüyorsunuz. Ben en azından kendi adıma konuşacak olursam bunu çok net bir şekilde gördüm ve fark ettim ve idrak ettim arkadaşlar. İnsanların genelde algısı ve bakış açısı şu şekilde oluyor. Ya işte aç iki tane Wikipedia maddesi oku, internetten böyle hemen basit bir tarama yap, hemen gir bak nedir ne değildir tarihle ilgili merak ettiğin şeylere dair hemen bir çırpıda öğren şeklinde algılamaya sahip insanlar. Ama işin içine girdiğiniz zaman hiç de böyle bu kadar kolay ve basit olmadığını, hatta bilakis çok zor, çok ağır ve derinlemesine bazı şeyleri analiz etmeniz gerektiğini idrak ediyorsunuz arkadaşlar. Öyle iki tane Wikipedia bilgisi okuyarak tarihle ilgili, tarihte vuku bulmuş olaylarla ilgili hiçbir noktaya varamazsınız. Doğru düzgün hiçbir şey çıkaramazsınız, öğrenemezsiniz arkadaşlar. Yani bu kadar basit değil. Ya ben bu tarz yorumları maalesef insanlarda çok görüyorum. Hatta işte bu yakın zamanda malum din ve şeriat tartışması ile ilgili yeniden gündem olan Çanakkale Savaşı ile ilgili baştan sona hatalı bilgilere imza atan malum arkadaşın eşi bile ya işte 5 soru çözüyorsun, tarih bölümünü kazanabiliyorsun, ne var canım bunda şeklinde müthiş bir cehaletle bu olayı ele almaya kalktı. Böyle bir bakış açısının arkadaşlar elle tutulur hiçbir yanı yok. Bakın ben size bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Tarihte, en azından bizim tarihimizde maalesef kökleşmiş, yerleşmiş o kadar fazla yalan, yanlış, şehir efsanesi haline gelmiş o kadar çok şey var ki ya işte en basitinden hani beni biliyorsunuz, en azından takip edenler biliyor. Ben burada tarihi bir yarımada bölgesi içindeyim ve ağırlıklı olarak Çanakkale Savaşı ile ilgili çekimler yapıyorum. Son zamanlarda özellikle kısa videolarımda hep Çanakkale Savaşı'na dair çekimler yaptım. Sadece bakın bir 100 küsur yıl önce yaşanmış bir olaydan bahsediyoruz. Yani daha çok yeni, çok taze bir olay. Hani tarihte binlerce yıl önce vuku bulmuş olaylara kıyasla 100 yıl öncesinden bahsediyoruz. O kadar yakın, bize yani bu kadar yakın bir tarihsel olaydan bahsediyoruz ama bu kadar yakın bir zaman dilimi öncesinde gerçekleşmiş olmasına rağmen şu Çanakkale Muharebeleriyle ilgili bile halk arasında dolaşan ne kadar fazla şehir efsanesi, yalan yanlış şeyler olduğunu ben hep dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. İşte çocuk asker mevzusu, aç kaldılar edebiyatı, yokluk içinde savaştığımıza dair anlatılar, yani neler neler. Akademik tarihçiler olarak, yani tarihin akademik kısmıyla ilgilenen insanlar olarak aslında zaten Bunları tamamen çürütmekle geçiyor ömrümüz diyebilirim. Yani arkadaşlar bakın şöyle düşünün. Tarih bölümünde en azından ben bunu daha önceki birkaç videomda da söylemiştim. En azından güncel bir tane, en az bir tane yabancı dil bilmeniz lazım. İyi bir tarihçi olmak istiyorsanız. Yani ya bir İngilizce, ya Almanca, ya Fransızca. Bunun yanı sıra ölü dil bilmeniz lazım. Osmanlı Türkçesi gibi, işte Antik Grekçe gibi, Latince gibi ya da Orta Doğu ile ilgili çalışacaksanız ne bileyim Antik Mısır'la ilgili yazılmış tabletler, diğer uygarlıkların bırakmış olduğu tablet, ölü diller, tabletler vesaire, bunları bilmeniz lazım. Bu işin ölü dil noktası var, güncel dil noktası var. Bunun yanı sıra çok iyi şekilde kaynakları tahlil etmeniz lazım. Akademik kitapların içinde boğulmanız lazım. Bakın benim yeri geliyor, hani bir tarihçi olarak yıllardır bu işe emek vermiş bir insan olarak akademik kitapların içinde arkadaşlar yeri geliyor gerçekten kendimi boğuluyormuş gibi hissettiğim zamanlar oluyor. Bu kolay bir şey değil. O kadar hacimli, hacminden de ziyade o kadar teknik bir dille yazılmış akademik kitaplar var ki bunların hepsini sizin okumanız, mukayeseli okumalar yapmanız, eleştiri süzgecinden geçirmeniz, birinci el kaynaklara ulaşmanız, ikinci el kaynakları da aynı şekilde çıkarıp gene mukayese etmeniz gerekiyor. Ya o kadar uzun, meşakkatli, çetrefilli bir süreç ki arkadaşlar. Öyle işte iki tane kitap okuyan herkes hani bir konu hakkında çok rahat fikir sahibi olabilir. Ya ne bileyim Wikipedia'yı açayım, hemen internetten bir basit bir tarama yapayım. İşte bütün bilgilere erişeyim, bütün araştıracağım konuyla ilgili her şeyi öğreneyim şeklinde bir bakış açısının hiçbir şekilde ayakları yere sağlam basmıyor. Arkadaşlar basamazsınız da. Uçuşa geçersiniz. Uçuşa geçersiniz yani, çok net söylüyorum. Tarih bölümünü bitirmiş insanlara karşı böyle küçümseyici, hakir bir bakış açısının oluşmasını ben son derece yadırgıyorum. Hatta yadırgamaktan da öte ayıplıyorum arkadaşlar. Yani bu kadar saçma bir bakış açısı olamaz. Son bir konu başlığına da değinmekte fayda görüyorum. Tarihçiler niye işsiz kalıyor? Ya da işte ben mezun oldum, niye işsizim? Arkadaşlar tarih cenneti bir ülkede yaşıyoruz. Özellikle Marmara, Ege ve Akdeniz havzasına baktığınızda Antik Yunan uygarlıklarından tutun da günümüze kadar getirebileceğiniz bir tarihsel silsile var. Yani antik dönemden kalma uygarlıklar, sonrasında ortaya çıkan beylikler, Selçuklular, Osmanlılar, çok zengin bir coğrafyada yaşıyoruz. Tarih ve arkeoloji açısından arkeolojide de çok zengin olduğumuzu düşünüyorum. Ama maalesef arkeoloji mezunlarının da durumu ortada. İşte görüyorsunuz. Onların da hepsi işsiz kalıyor maalesef. Şimdi bu kadar tarih ve arkeoloji cenneti bir ülkede, ben hiç abartmadan söylüyorum, Anadolu uygarlıkları gerçekten çok zengin.
Çok çok zengin, son en azından 2000 yıllık sürece baktığımızda çok zengin bir mirasa ev sahipliği yapıyoruz. Böyle bir ortamda bizim gibi işte tarihçilerin, arkeologların veya sanat tarihçilerin işsiz kalmasının sorumlusu biz değiliz arkadaşlar. Daha doğru ifadeyle şöyle söyleyeyim. Neden işsiz kalıyoruz sorusunun muhatabı biz değiliz. Anlatabildim mi? Yani bu soruyu sizin bize sormamanız lazım. Yetkililere sormanız lazım. Yani neden tarih ve arkeoloji cenneti bir ülkede tarihçiler, sanat tarihçiler, arkeologlar bu derece işsiz kalıyor? Bunun izahını verebilecek bir yetkili şahıs var mıdır? Bu sorunun muhatabı ben değilim ki. Ve ben bugün 30 yaşıma merdiven dayamış bir insan olarak göğsümü gere gere işsiz olduğumu söylüyorum. Evet. Çünkü bundan ben bir beis görmüyorum. Beis görmesi gereken insanın ben olmadığımı düşünüyorum arkadaşlar. Bundan beis görmesi gereken kişi ben değilim. Benim sadece tarihi yarımada bölgesi içinde bile yaşayıp da işsiz kalmam bence gündem olmalı arkadaşlar. Tarihi bir coğrafyada yaşıyorum. Hatta 2500 yıllık bir süreçten ele alabiliriz. Troya antik kentinden tutun Çanakkale muharebelerine kadar getirdiğinizde ki Sestos, Abidos falan, yani daha ne antik yerleşimler var hani bütün bu Gelibolu Yarımadası içinde de baktığınızda ya da işte Çanakkale muharebelerinin yaşandığı bir bölge olması açısından da gene keza çok zengin şeyler sunuyor burası. Ama ben tarihin içinde tarih mezunu bir insan olarak işsiz kalıyorum. Maalesef bizde birçok şeyin değeri, kıymeti bilinmiyor. Biz tarihçilerin de ne yazık ki değeri ve kıymeti bilinmiyor. Aksine diyorum ya, hani küçümseniyoruz toplum içinde. Yani kısacası arkadaşlar böyleyken böyle, çok da uzatmayayım. Belki söyleyecek çok şey var ama daha fazla konuşmayacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.